Evet, reklam dönüşündeyiz. Sen yukarıyı duyamıyorsun şimdi rejiyi.
Duyamıyorum şu an, gitti, elimde kaldı.
Tamam. Bir şey olursa söyleyin bana. Ben şimdi sadece şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizin yanınızda olduğu için de izleyicimizin de haberi olsun diye bunu söylemek istiyorum ve buradan seslenmek istiyorum.
Evet.
Bizim yayınımıza bağlanan Deniz, namı diğer Çiğdem, abi denilen hanımefendi. Benim numaramı bana atmış, delireceğim abiya yazısını yazmış. Benim numaramı bana atıyor.
Kime neden yolladı?
Benim numaramı kime attı? Ve neden bu kadar yayında bahsedilirken cevap hakkınızı kullanmıyorsunuz ama benim numaramı bana atıyorsunuz, aslında bana yanlışlıkla attınız.
Evet.
Kime attığınızı bir soralım buradan.
Tabii tabii.
Benim numaramı benden izinsiz kime attınız acaba? Deniz Hanım veya Çiğdem Hanım veya abi. Delireceğim abi ya yazısını da yazdınız. Lütfen bir şey varsa arayın, canlı yayında söyleyin ve benim numaramı da kime attığınızı lütfen söyleyin, rica edeceğim. Bunu söylemek istedim, canlı canlı herkes
İyi, iyi yaptın, iyi, iyi yaptın,
Bir de niye
şahit olsun.
iyi yaptın.
deliriyor?
Niye deliriyorsunuz?
Sebebini açıklasın.
Ben bir iddiada bulunmadım.
Ya çıkar cevap verirsin, bağlanırsın, konuşursun.
Evet.
Biz bir şey söylemedik ki, suçlamadık ki yani seni.
Biz kişinin, yani biz Deniz Hanım'ı bilmeyiz, duymayız. Bak Güllü hepimiz
Tabii.
Tanımam.
için çok kıymetli, Allah rahmet eylesin ama asistanın adını, ismine abi denildiğini, lakabının daha doğrusu olduğunu Kobra Murat belirtti. Biz Deniz diye biliyorduk, Çiğdem Hanım olduğunu öğrendik.
İşte Ferdi Bey çıktı, o bir şeyler söyledi. Asistanı kendisi hakkında bilgi verdi.
Aynen.
Burada bizim bir şeyimiz yok ki. Biz o konuşulanları ışığında yorum yaptık.
E işte soruyorum.
Varsa bir sıkıntısı, bir cevabı söylemek istediği şey bağlanır söyler. Bunu birine atıp da delireceğim mesajı çok tedirgin edici.
Manidar yani. Benim numaramı kime attınız acaba?
Tedirgin edici.
Gerçekten merak ediyorum Deniz Hanım, Çiğdem Hanım, abi. Delireceğim abi ya üzerine de yazmışsınız. Lütfen bir açıklık getirin. Ee, bu konuya merak etti, ettiğim için sormak istedim. Neyse, gerildim birazcık, kusura bakmayın.
Çok iyi yaptın. Yok haklısın çünkü zaten hepimiz değişik zamanlardan geçiyoruz bu
Yok, yok haklısın.
Evet ya.
anlamda. Belirsizliklerin olduğu bir durumu yaşıyoruz. Yani maalesef bu olayın bir an önce çözümlenmesi gerektiği mantığından yayınlarımızı sürdürüyoruz. Sizler kadar biz de bu olaydan yıprandık ve çözümün bir an önce açığa kavuşturulmasını istiyoruz. Eh, tehditkarvari mesajlarınızı da zaten Ece söyledi.
Evet, benim numaram var zaten, başkasına da atmışsınız. Cevap hakkınızı kullanabilirsiniz. Sizinle ilgili bir takım iddialar var Deniz Hanım. Ee, bağlanmak isterseniz bağlayın lütfen. Benim numaramı da benden izinsiz lütfen kimseye rica edeceğim, yollamayın. Teşekkür ederim. Buyurun.
Söyleyeceğim başka bir şey yoksa magazine geçelim mi arkadaşlar?
Yok.
Ben yukarıyı duyamıyorum ama yani e, sıra bir, yani çünkü çok haber var aslına bakarsanız konuşmamız
Evet, kafamız dağılsın.
Evet.
gereken. E, neyle devam edelim?
Magazin turu yapıyormuş.
Magazin turu yapalım hadi. Şimdi magazine dair konuları elbette konuşacağız ama çok çok önemli bir gelişme var.
Şimdi evet, şöyle bir gelişme yaşandı. Biliyorsunuz abi denilen veya işte ay o kadar çok isim var ki neydi?
Deniz Çiğdem.
Deniz, Çiğdem, ee, hanımefendi benim numaramı bana attı.
Güzel.
Ben yayına bağlanmak ister misiniz? İddialar var deyince buradan da çağrıda bulunmuştuk. Benim numaramı kime attın diye. Erhan Arı'ya at, pardon Arı'ya değil mi? Erhan Arı'ya. Menajeri, Güllü'nün menajeri Erhan Arı'ya atmış. Çünkü Erhan Arı'da bir takım gerçekler var, söyleyecekleri var aslında.
Ee, bir yayına bağlayalım. Benim numaram neden atılmış ve Erhan Bey neler açıklayacak? Erhan Bey,
Şimdi bağlanacak.
Güllü'nün menajeri e, ve evin içini de çok iyi bilen birisi.
Şimdi bağlanacak, düşmüş hattan.
Bir takım iddialar vardı. Ferdi Bey'in iddiaları, bir kaza geçirdi Güllü. O kazada yanında e, Deniz Hanım vardı dedi ama Erhan Bey'in tam aksi iddiası var. Bediş olduğunu söylüyor. Asistanı Bediş yanındaydı kaza esnasında diyor. Ve e, yan evden diğer eve geçişin olmadığını fotoğrafla bize attı, gösterdi. Bakalım şimdi göstereceğiz. Çok önemli.
Hattımızda.
Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
İyi yayınlar. Erhan Bey, benim numaramı size mi attı Deniz Hanım?
Ee, şöyle, e, şimdi Deniz Hanım e, ve e, bu olayla alakalı
Dinliyoruz.
doğrultusunda e, konuşmama e, hak, haklarını kullanıyorlar. Sanırım e, dava süreci devam ettiği için ileriki günlerde kendileri de açıklama yaparlar. Bana şöyle attı, ben istedim çünkü e, işte bazı Deniz'le ilgili, işte Çiğdem'le ilgili haberler çıktığı için o da benden rica etti. Abi rica ediyorum, en azından sen konuşursan konu bu yani. Sizin numaranızı ben istedim, evet.
Peki bir şey soracağım sadece Erhan Bey, sizin anlatacaklarınızı dinlemeden evvel. Neden kendi konuşmuyor?
İşte avukat konuşmamasını istediği için sessiz kaldılar.
Allah Allah, peki.
Bir avukat neden konuşmasını istemez ki? Sonuçta hepimizin ortak duygusu Güllü e, nasıl vefat etti?
Ama şimdi şöyle, e, bu
Bunun cevabını bulmak.
e, dava devam, yani araştırmalar sürüyor. Tam net otopsi raporu çıkmadığı için, ikinci otopsi raporu çıkmadığı için.
Ama şöyle bir durum var Erhan Bey.
Evet.
Kimler kimler bağlanıyor ki bütün kanallarda bağlanıyor, konuşuluyor. Onların da dava sürecinde konuşmama hakkı var. Ama herkes konuşurken bu nedenle üstüne yüklenirken onun sessiz kalması biraz
Oo, Çiğdem'in abisi şu an ba- bize bağlanmak istiyor.
aşikar.
Ee, ve o gece oradaymış. Atıyorum Gel Konuşalım grubuna.
Kim oradaymış?
Çiğdem'in abisi, Deniz Hanım'ın abisi.
Haberiniz var mıydı Erhan Bey bundan?
Hangisi abisinden? Yok.
Abisinin orada olduğundan.
Ben İstanbul'da yaşadığım için bilmiyorum oradaki kimler kim var.
Hayır, daha önce konuşmuş olabilirsiniz diye sordum da.
Ha, yok. Şöyle e, ben çok kısa
Ha, siz buyurun.
Dinliyoruz sizi, buyurun.
e, bu rahmetli ablamın e, trafik kazasıyla alakalı o, o kaza yıllar önce oldu. Yani tahminim on bir on iki sene falan önceydi. Levent Sarıyer kavşağında. O dönem Bediş bizimle çalışıyordu asistan olarak. Deniz'in yakından uzaktan hiçbir alakası yoktur böyle bir kazayla. E, belinin kırılmasında. Hatta bu arada ben Cansever Hanım ve Kader'in de menajeriyim. Onlar da şahittir. Biz ilk hastaneye koşanlarız. Deniz zaten e, üç dört yani dört beş yıllık bir mazisi vardır asistanlık anlamında hayatımızda. Yani bu kazayla hiçbir alakası yok. Kimsenin günahını almayalım. Belki e, bunu açıklayan arkadaşlar bilmediği için böyle düşünmüştür ya da farklı bir yerden farklı gelmiştir kulaklarına. Ama Deniz'in bu kazayla hiçbir alakası yok.
Peki şimdi bana bir görüntü attınız biraz evvel. Biz de şu an yayına veriyoruz.
Evet.
Hatta ayağa kalkmak istiyorum izninizle.
Korkuluk var camın önünde.
Evet. Tabii ki.
Erhan Beyciğim, şimdi Güllü'nün aslında en yakını sizsiniz diyebiliriz çocuklarından sonra menajerisiniz.
Evet.
Ee, ve evi biliyorsun.
Evet. Ya daha ben menajerlikten öte biz onunla abla kardeştik.
Evet. Ee, ve evi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Bana attığınız bu görüntü şimdi. Kafalarda şöyle bir soru işareti vardı. Güllü'nün dairesinden yan daireye geçiş var mı? Siz de bu fotoğrafı attınız. Bir anlatır mısınız buradaki demirler?
Evet. Ee, hemen göstermiş olduğunuz beyaz çerçeveli tarafta Deniz Hanım ve annesi yaşıyor.
Burada.
Evet,
Evet.
Evet.
evet. Aynen, aynen. Orada Deniz Hanım ve annesi yaşıyor.
Peki buradan geçiş imkansız mı diyorsunuz? Yani yan eve.
Şimdi oradaki şeyi görüyorsunuz, demirleri.
Korkuluk var orada.
Korkuluk var. Yani oradan kim cesaret eder ya da nasıl cesaret edip geçmeye kalkar?
Doğru söylüyor. Geçemez. İçten bir şey yoksa eğer.
Nasıl geçilecek?
Şimdi içeriden bir kapıda olma ihtimali üzerine konuşmalar da var.
İçten bir şey yoksa, içeriden yoksa.
İddialar bu. Ben sormakla yükümlüyüm.
Tabii ki iddia, tabii ki.
Dışarıdan yok Ece, içeriden.
Yani dışarıdan geçilemeyeceğinin şu an resmini gösterdiniz siz bize.
Net, net.
Oradan bir insan evladı geçemez.
Evet.
Uçması lazım.
İçeriden var mı?
İçeriden bir geçiş.
Hayır, yok, yok. İçeriden de bir geçiş yok.
İçeriden geçiş yok diyorsunuz.
Yok.
Yani Deniz Hanım'la, yani Deniz Hanım mı diyeyim, Çiğdem Hanım mı diyeyim, e, annesiyle birlikte mi yaşıyordu?
Evet, evet, annesiyle birlikte yaşıyordu Deniz.
O gece orada mıydı annesi?
Tabii ki. Bildiğim kadarıyla evdeydi yani. Nereye gidecek sonuçta beraber yaşıyorlar. Normalde Deniz o binada yıllardır oturan bir kiracıydı. Alt katta oturuyorlardı. Sanırım iki ya da üç, çok fazla hatırlamıyorum o konuları da. Ee, daha sonradan yukarı taşındı. Ev sahibiyle kendileri anlaşamadılar. Benim bildiğim oydu.
Peki Erhan Bey, e, şunu sormak istiyorum aslında. Neden oklar Deniz Hanım'a işte veya namı değer Çiğdem Hanım'a gidiyor? Neden herkes ondan bahsediyor mesela? E, agresif tavırlarından bahsediyor ve neden bu olaydan sonra hiç konuşmadı?
İşte dediğim gibi yani çok fazla da dahil olmak istemiyorum bu konulara. Neden derseniz biz e, canımızı, ablamızı kaybettik. E, yargı süreci devam ediyor. Yani e, ben de bu çok fazla bilmiyorum. Yani ne diyeyim şimdi size?
Sizin şüpheniz var mı?
Çıkıp konuşabilirler. Yok, ben hiçbir şeyden şüphelenmiyorum. Yok, yok.
O geceye dair neler biliyorsunuz?
Yani
Mutlaka size anlatıldı. Abi kardeş ilişkimiz var diyorsunuz. Yıllardır Güllü'nün yanındasınız.
ben tek e, tabii bu durumda ne oğluna ne kızına böyle bir şey soramam.
Muhakkak konuşmuş.
Böyle bir sor, soramam yani. İnsanlar şokta, annelerini kaybetmiş. Yani böyle bir saçma bir soruyla işte şu an bile ağzıma dilime almak istemiyorum. Çiğdem'e sordum. Dedim ki var mı bilmediğimiz bir şey saklanan? Bunlar gün yüzüne çıkar. Hiçbir şey gizli kalmaz. Abi adım gibiyim. Sen bana dedi güveniyorsan emin ol öyle bir şey yok. Tamam o zaman dedim. Varsa zaten emniyet.
Erhan Bey, o gece o evde kimler vardı?
Ee, evet. Ee, ben de e, sizler gibi ekranda işte kamera kayıtlarından gördüm. Tuğyan ve arkadaşı eve giren.
İki kişi.
Evet.
Peki başka söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, şu an bunlar dediğim gibi e, Özellikle kazayla alakalı Deniz'in bir bağlantısı yok.
Peki şimdi sizin de ekranlarda gördüğünüz kadar bildiğinizi söylüyorsunuz ama Çiğdem Hanım'ın abisi bize ulaştı ve o gece ben de oradaydım, şahidim diyor. Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Evet. Yok, hiçbir bilgim yok. Ben şu an aynı sizle beraber ekranda öğrendim onu da şu an.
Peki
Çok teşekkür
Peki biz de öyle.
ben Ece adına bir şey sorsam, siz Ece'nin numarasını niye istediniz?
ederim.
Şöyle ben e, aslında Ece Hanım beni görse tanır çünkü biz yıllardır aynı piyasadayız. Biz Ece Hanım'ın e, televizyon programı sunduğu dönemlerde çok sanatçı götürdüm konuk olarak. Bende numara vardı fakat telefon değiştiği için birçok numaralar gitti.
E vardır numaram sizde.
E, ben sadece bu korkuluğu atmak için, e, bir de bu kaza haberini düzeltmek için, yani bilgi kirliliği ortadan, ortadan kalksın istedim. Yani kızı bir yandan işte kazayla öldürmeye kalktı falan dediler. Yani bunların ortadan kalkması için istedim. Dedim ben konuşurum.
Siz neye inanıyorsunuz peki Erhan Bey? Siz neye inanıyorsunuz?
Ben e, ablamın maalesef yani ayağının kayıp evet düştüğünü e, öyle düşünüyorum.
Düşüp öldüğüne mi? Peki söyleyeceğiniz başka bir şey
Ne diyor?
Çünkü denge kaybı yaşıyordu.
yoksa teşekkür ederim.
Bunları daha önce de açıklamıştım. Evet, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Başınız sağ olsun bir kez daha.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ve lütfen artık e, Güllü ablamız şarkılarıyla yaşasın. Biraz yattığı yerde kaç gün oldu ya toprağa verelim biz o insanı. İnanın şu an konuşmaya bile ha, ha, ha,
Ya öyle ama Erhan,
O öyle hemen kapanacak bir
şey gücüm yok yani.
Erhan Beyciğim şaibeli ya, keşke hani
durum yok ortada yani.
Evet.
gerçekten hani eceliyle öldü deyip kapatabilsek ama şaibeli olduğu için kafada soru işareti.
Tabii, tabii ki. Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, abisi Çiğdem Hanım'ın abisi bana, e, ben şu an sizi arıyorum bu arada beyefendi. E, bağlanmak istemediğinizi söylemişsiniz ama o gecenin şahidi olduğunu da söylüyorsunuz. Önemli bir tanıksınız. Ben sizi arıyorum. Gerekirse hani bir V T R'ye girelim. E, ben konuştuklarımı anlatayım istiyorsanız.
Yani e, konu, yayına bağlanmak öyle yapalım, tamam öyle
Konuşmak istiyor çünkü ama yayına bağlanmak istemiyor.
Ama öyle yapalım, öyle yapalım.
yapalım.
Değil mi? Bir
Çünkü
Yayın arası konuşalım.
deneyelim.
belki anlatmak istediklerinin herkesin duymasını istemiyordur. Bir kısmını paylaşmak istiyordur. Öyle bir çözüm bulabiliriz.
Olabilir.
E, bir haber turuna çıkalım arkadaşlar. Bir V T R girelim. E, kim aramış Olcay?
Avukatları.
Avukatları aramış ve konuşmaması gerektiğini söylemiş o yüzden.
Ama o gece oradaysa neden e, avukatları konuşmaması gerektiğini söylüyor? Ben de bunu anlamıyorum. Yani ortada e, saklanacak ne var?
Şaibeli var, şaibeli bir durum var demek.
Ne olur bunu bana açıklayın. Bana bunu birisi birisi açıklasın. Hem diyorsunuz ki ben o gece oradaydım, yayına bağlanmak istiyorum. Sonra da diyorsunuz ki avukat izin vermiyor. Söyleyeceğiniz şey ne gibi bir şey ki gizlenecek bir şey ki yayına bağlanmıyorsunuz? Bana bunu açıklar mısınız?
Sadece şey gibi düşünebilir. Davanın davanın gidişatını etkileyecek.
Aa, çok garip. Hayır.
Ayı
Muhakkak etkileyecek.
Eğer eceliyle öldüyse davanın gidişatı niye etkilensin?
ya şu,
Yok işte bu zaten biraz önce isteyip de şimdi istememesi çok garip.
Çok acayip. Çok acayip şeyler dönüyor.
ben e, canlı yayındayız ama ciddi soru işaretlerinin olduğunu söyledim. Şöyle yapalım, evet V T R'ye gidelim. O sıra zarfında sen konuşursun,
Belki konuşmak ister Ece seninle.
Evet, arıyorum şu
belki bize
Bence evet.
an.
anlatabileceklerin olur. Bir haber turuna çıkıyoruz.
Çok acayip.